Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuzu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin yedinci bölümünden kamera arkası muhteşem yeni videolar geldi. İşte sizler için setten e, Haziran'ın muhteşem karelerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.